Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi sevgili BurçManya takipçilerim, her zaman olduğu gibi ilk olarak gökyüzünde neler yaşanacak bugün onu anlatacağım size. Saat on iki kırk birde Ay Yengeç burcuna geçecek ve her biriniz Yengeç burcu gibi olacaksınız. Ben zaten Yengeç burcu olduğum için kendimi bu grubun dışında tutuyorum. Ee, şaka bir yana, Ay Yengeç burcuna geçecek ve büyüme aşamasında olduğu için e, bu süreçte herhangi bir cerrahi operasyondan aciliyeti yoksa kaçınmalısınız. Bu bir. İkincisi, bu dönem vücudunuzun hassas olduğu bazı bölgeler var. Mide, mukoza, yumurtalık, e, rahim, kadın üreme organları, e, göğüs, akciğer, kan, e, akciğer karı, kar, özür diliyorum ya, akciğer zarı, karın zarı. Bu böyle biraz şey gibi oldu, akciğer zarı, karın zarı. E, lenf bezleri ve göğüs kemiği hassas olan bölgeler. Dolayısıyla bu bölgelere her zamankinden daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla birlikte Ay Yengeç'te e, olduğunda güvenlik bizim için evimiz, ailemiz, yemek pişirme, ev işleri ve kendimiz yaptığımız şeyler olur. Yani kendin yap faaliyetleri. Ee, evimizi seven karakterimiz bizi diğer, e, bizim evimizi seven karakterimiz diğer insanları cezbedebilir. Eğitmek, korumak için doğuştan gelen bir eğilimimiz var. İyi bir ebeveyn ve destekleyici bir arkadaş olmamızı sağlıyor bu özelliklerimiz. Ee, ancak başkalarına çok fazla bakmamaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü e, bizim bakımımızdan, işte bizim korumamızdan ya da onları eğitmeye çalışmamızdan, e, onlarsız olamamamızdan bunalabilirler ve onlara bağımsız, bağımlı olduğumuzu da düşünebilirler. Dolayısıyla bu anlamda bir tık dikkatli olmamız gerekiyor. Bundan, e, bununla birlikte Güneş ve Neptün kavuşumu olacak. E, her ikisi de Balık burcundalar. E, Neptün yanıltan gezegen. E, şöyle bir baktığımızda duygusal derinliklerimize ulaşmak için yaratıcı olmamızı sağlayacak bir açı kombinasyonu gerçekleşecek. Duygularımızı sanatta, e, günlük tutmada ifade etmek ya da sadece hayallere dalmak için harika bir zaman diliminde olacağız. Yani hayal de kurabiliriz, günlük de tutabiliriz. E, müzik, resim özellikle e, sanata dair pek çok şeyi de bugün yapabiliriz arkadaşlar. Bununla birlikte sevgili koçlar, hemen günlük burç yorumlarımıza başlayalım.
Sevgili Koç burcu, on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarınıza göre kibar davranışlarınız takdir edilecektir. Koç burcundan beklenmeyen bir, e, durum. Bununla birlikte pek çok insan size sözlü övgü yağdıracak kibar olmanızdan dolayı. Eşinizle parasal konularda tartışma yaşamanız ihtimali var. Gereksiz harcamalarınız ve muhteşem yaşam tarzınız hakkında size ders verebilir eşiniz, e, tartışma konusunda. Yani diyebilir ki size parasal konularda tartışacaksınız ya, e, diyebilir ki eşiniz, hayırdır sen niye bu kadar gereksiz para harcıyorsun? Harcıyorsun da kendine de çok muhteşem bir yaşam, e, alanı sağlıyorsun. Bu kadarına gerek var mı diyebilir mesela. Arkadaşlarınız ve akrabalarınız iyilik yapacak ve onların yanında oldukça mutlu olacaksınız siz. Ancak açıkça anlayarak eşinize duygusal destek verebilirsiniz. Yani eşinize duygusal destek vermeniz gereken bir konuda onu önce anlamalı, sonra destek vermeye çalışmalısınız. Öğrenciyseniz arkadaşlarınızla dolaşarak ve vakit geçirerek zaman kaybetmemenizi tavsiye ediyorum. Yani evet, bugün pazar olabilir, hava güzel olabilir, arkadaşlarınızla takılmak isteyebilirsiniz ama, e, birazcık daha dişinizi sıkmanız gereken bir dönemdesiniz aslında. E, çünkü bugün kariyerinizin zirvesine ulaşabileceğiniz bir gün. E, ders çalışarak çok önemli başarılar elde edebileceğiniz, belki çok önemli bilgiler elde edebileceğiniz bir gündesiniz. E, çalışmanız ve hayatta ilerlemeniz gereken bir gün açıkçası. Evlilik hayatınızla ilgili tüm üzücü anıları unutacak ve, e, bu harika deneyimin kıymetini bileceksiniz. Bugün herkesten uzaklaşmayı, hatta, e, materyalist dünyadan, pardon, materyalist dünyadan spiritüalizme, e, uğruna vazgeçmeyi düşünebilirsiniz sevgili Koç burçları. Yani maddecilikten manevi, yani, e, somut şeylerden soyut şeylere doğru geçeceksiniz diyebilirim size. Daha, e, basit bir anlatımla. Sevgili Boğa burçları, on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarınıza göre bir arkadaşınızla ilgili yanlış anlamanız bazı hoş olmayan tepkilere davetiye çıkartabilir. Herhangi bir yargılamadan önce dengeli bir bakış açısına sahip olmalısınız. Uzun zamandır bekleyen borçlar ve aidatlar nihayet tahsil edilecek. Yani, e, borç verdiğiniz ve size geri ödemeyen kişiler bugün ödemelerini yapabilirler. Günün ilerleyen saatlerinde beklenmedik iyi haberler tüm aileye mutluluk ve neşe getirecektir. Gülümsemelerinizin bir anlamı yok, kahkahalarınızın sesi yok. Ee, bununla birlikte siz eşlik etmeyi özledikçe kalbiniz atmayı unutacak.
Partneriniz sizinle sadece biraz vakit geçirmek istiyor ama siz onun isteğini yerine getiremiyorsunuz ve bu da onu üzüyor sevgili boğalar, haberiniz olsun. Ee, onun hayal kırıklığına açıkça şahit olacağınız bir gün bu anlamda. Daha yani eşiniz düzenli olarak e, şaşırtılmayı bekliyor. Aksi halde kendini önemsiz hissetmeye başlayabilir. Akrabalarınızla buluşarak sosyal sorumluluklarınızı, yükümlülüklerinizi yerine getirebileceğiniz bir gündesiniz. Güzel bir pazar geçirmenizi diliyorum sevgili boğalar. Ve İkizler burcu sizinle devam ediyorum. on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarına göre kibar davranışlarınız sizin de takdir edilecek ve pek çok insan size bu anlamda sözlü övgüler yağdıracak. Finansal hayatınız gelişecek. Bununla birlikte borçlarınızdan ya da devam eden kredilerinizden de kurtulabilirsiniz. Bir parti vermeyi planlıyorsanız en iyi arkadaşlarınızı davet edin. Onlar sizi neşelendirecektir. Bununla birlikte sizi mutlu edecek bir sürü insan da olacak partide. Dikkatli olun, partneriniz size iltifat edebilir, beni bu dünyada yalnız bırakma diyebilir. Ee, onun isteğini yerine getirmeniz de gerekebilir. Alışveriş ve diğer aktiviteler sizi günün büyük bölümünde meşgul edecektir. Eşiniz tüm tartışmaları unutup sizi sevgiyle kucaklayarak yanınıza geldiğinde hayat gerçekten heyecanlı olacak. Sevgilinizin isteksiz davrandığını, sizden uzaklaştığını hissedebilirsiniz bugün sevgili ikizler burçları. Ve sevgili yengeçler, ay da sizin burcunuzdayken acaba siz on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günü neler yaşayacaksınız günlük burç yorumlarınıza göre? Eğlenmek için dışarı çıkarsanız saf zevk ve keyif hissedeceksiniz. Parayla ilgili sorunlarla karşılaşmanız mümkün ancak anlayış ve bilgeliğiniz sayesinde durumu tersine çevirebilir, kaybınızı kazanca dönüştürebilirsiniz. Aşırı enerjiniz ve muazzam coşkunuz olumlu sonuçlar getirecek ve aile içi gerginlikleri hafifletecek. İş baskısı arttıkça zihinsel kargaşa ve türbülans ortaya çıkacak. Günün ilerleyen yarısına doğru rahatlamanızı öneriyorum. Ee, insanlarla karşılaşmak yerine yalnız başınıza daha fazla zaman geçirmek istiyor olabilirsiniz. Boş zamanınızı evi temizleyerek değerlendirebilirsiniz. Evlilik hayatınızda bazı şeyler kontrolünüzden çıkabilir. Birinin sosyal bir amaç için gönüllü olmasına yardım etmek enerjinizi harika bir, e, tonik gibi kullanmanızı sağlayabilir sevgili yengeç burçları. Ve sevgili aslanlar, on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarınıza göre daha iyi bir yaşam için sağlığınızı ve genel kişiliğinizi iyileştirmeye çalışın. Harcamalarınızı kontrol etmeye çalışın ve yalnızca gerekli ürünleri satın alın. Herhangi bir şüpheli iş yapmaktan kaçının. Kendi zihinsel huzurunuz için bu tür faaliyetlere kapılmamanız önemli. Ee, sevgilinizle takılmak ve güzel anlar geçirmek için dışarı çıkacaksınız. Giyeceğiniz kıyafete dikkat edin bu sırada. Buna uymazsanız sevgiliniz rahatsız olabilir.
Olumlu gezegenler kendinizi mutlu hissetmeniz için size birçok neden sunacaklar. İşler istediğiniz gibi gitmeyebilir ama sevgilinizle güzel vakit geçireceksiniz yine de. Gece bir yakınınızla uzun süre telefonda konuşabilir, hayatınızda olup bitenler hakkında tartışabilirsiniz sevgili Aslan burçları. Ve Başak burcu sizinle devam ediyorum. on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarına göre sonsuz yaşamın daha zengin e, ihtişamının tadını çıkarmak için hayatınızı daha yüce hale getirin sevgili Başak burçları. Endişenin olmaması bu yöndeki ilk adımınız olmalı. Anne babanız desteklerini arttırdıkça mali sıkıntılar aşılacak gibi görünüyor. Ödenmemiş tüm aile borçlarınızı alabileceksiniz. Sevgiliniz olmadan zamanınızı öldürmek zor gelecek size. Boş zamanlarınızda film izleyebilirsiniz. Ancak beğenmeyeceğiniz bu e, filmi izleyerek zamanınızı boşa harcadığınızı hissedebileceğiniz bir gündesiniz. Dışarıdan bir taraf sizinle partneriniz arasında farklılıklar yaratmaya çalışabilir ancak bunu ikiniz de başaracak ve ona izin vermeyeceksiniz. E, havanızda olmasanız bile birisi sizinle konuşmak isterse bunu sakin bir şekilde açıklayın, kırmadan. E, onu reddedecekseniz bile kırmadan yapmaya çalışın. Sevgili Terazi burçları, on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarına göre yoga ve meditasyon formunuzu korumanıza ve zihinsel olarak formda kalmanıza yardımcı olacaktır. E, toprakla ilgili herhangi bir konuda para harcamak zorunda kalabilirsiniz. Çocuklara ev ödevlerini tamamlamalarında yardım eli uzatma zamanı sevgili teraziler. Sevgilinizle dışarı çıktığınızda görünüşünüzde ve davranışınızda özgün olmanızı öneriyorum. Sevgilinizle vakit geçirebilecek, duygularınızı onun önüne koyabileceksiniz. Duygularınızı dile getirebileceksiniz. Eşiniz gerçekten iyi bir ruh halinde. Bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Bahçecilik, eğer bahçeniz varsa size rahatlama hissi verebilir. Çevre açısından da önemlidir. Sevgili terazi burçları, bugün e, hava da güzelse bu işlerle ilgilenebilirsiniz. Akrep burcu on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarına göre sağlığınızı etkileyebileceği için başkalarını eleştirerek zamanınızı boşa harcamayın. Ailenizin büyüklerinden finans yönetimi ve tasarruf konusunda tavsiyeler alabilir ve bunları günlük yaşamınızda kullanabilirsiniz. Duygusal risk sizin lehinize sonuçlanabilir. Hayatınızdaki, hayalinizdeki, e, aklınızdaki endişeleri bir tarafa bırakın ve partnerinizin arkadaşlığının tadını çıkartın. Ee, evde kardeşlerinizle birlikte film ya da maç izleyebilirsiniz. Bunu yaptığınızda aranızdaki sevgi artacaktır. Eşiniz hiç bugünkü kadar harika olmamıştı. Ee, akrabalarınızla buluşarak sosyal yükümlülüklerinizi yerine getirebilirsiniz sevgili akrep burçları.
Ve sevgili yaylar, sizinle devam ediyorum. on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarına göre kendinizi aşırı stresli hissediyorsanız çocuklarla daha fazla zaman geçirin. Onların sıcak kucaklaşması, sarılması, hatta masum bir gülümsemesi bile sizi sıkıntılarınızdan kurtaracaktır. Bilmediğiniz bir kişinin tavsiyesi üzerine paranızı yatırdıysanız bir yere kazanç elde etme olasılığınız çok yüksek. Aile sorumluluklarınız artacak ve zihninizde gerginlik oluşacak. Ruh eşiniz bütün gün sizi düşünecek. Büyük ihtimalle akşam geç saatlerde uzak bir yerden iyi haberler almanız muhtemel. Eşinizin iç güzelliği ortaya çıkacak. Çocuklarla biraz zaman geçirmek huzur ve mutluluk getirebilir size sevgili yay burçları. Ve sevgili oğlaklar, on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarına göre çok aktif ve çevik kalacaksınız. Sağlığınız sizi tam olarak destekleyecek. Finansal olarak güçlü kalacaksınız. Gezegenlerin ve yıldızların yararlı yerleşimi nedeniyle para kazanmak için çok sayıda fırsatla karşılaşacaksınız. Duygusal güvence arıyorsanız eğer büyüklerinizin yardıma geldiğini görebilirsiniz. Nişanlıysanız eğer nişanlınızı büyük bir mutluluk kaynağı olarak göreceksiniz. Ev hanımıysanız ev işlerini tamamladıktan sonra boş zamanınızda televizyonda film izleyebilirsiniz ya da cep telefonunuzla meşgul olabilirsiniz. Çılgınlık günü bugün. Eşinizle aşkın ve romantizmin uç noktalarına ulaşacaksınız. Aile üyeleriniz sizi dinlemeyecek ya da işlerinizi ciddiye almayacak. Bu da onların sizin öfkenizin gazabına uğramalarına neden olacaktır. İnsan bazen öyle olabiliyor. Sevgili kova burçları, yani şimdi siz herkesi önemseyip de oğlaklar karşı taraftan aileniz bile olsa aynı e, geri dönüşü almayınca e, haklısınız diyorum yani bir şey diyemiyorum o zaman. Sevgili Kova burcu on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarına göre gününüze küçük bir egzersizle başlayın. Artık kendinizi iyi hissetmenin zamanı geldi. Bunu her gün düzenli bir özellik haline getirin ve buna bağlı kalmaya çalışın. Ekonomik olarak diğer günlere göre daha iyi geçecek gününüz ve yeterince para kazanacaksınız. Akrabanıza yapacağınız e, kısa bir gezi günlük yoğun programınızdan bir anlık rahatlık ve rahatlama getirecektir. Bazılarınız için düğün çanları çalabilir, diğerleriniz için moralinizi yüksek tutacak romantizmi bulabileceğinizi söyleyebilirim. Herhangi bir sebep olmadan biriyle tartışmaya girebilirsiniz. Bunu yapmak ruh halinizi bozacağı gibi değerli zamanınızı da boşa harcayacaktır. Sosyal medyada evlilik hayatınızla ilgili şakalar almaya devam ediyor olabilirsiniz. Ancak bugün evlilik hayatınızla ilgili şaşırtıcı güzel gerçekler karşınıza çıktığında gerçekten duygulanacaksınız. Babanızla dostane bir şekilde konuşacaksınız. Konuşmalarınız onu mutlu edecektir sevgili kova burçları ve son burcumuzla devam edelim. Balık burcu on yedi Mart iki bin yirmi dört Pazar günlük burç yorumlarına göre Nasıl hissettiğinizi kontrol etmelisiniz. Geçmişte paranızı yatırıma dönüştüren kişilerin e, bu yatırımdan fayda sağlam... Şöyle söyleyeyim. Geçmişte paranızı yatırıma dönüştürdüyseniz eğer bu yatırımdan fayda sağlayabilirsiniz. Yeni şeylere odaklanın ve en iyi arkadaşlarınızdan yardım isteyin. Partnerinizle yaşam mücadelelerinizi paylaşmak isteyeceksiniz. Ancak bunun yerine kendi sorunlarını anlatmaya başlayacaklar ve bu da sizi daha çok üzecek. İşlerin istediğiniz gibi ilerlemeyeceği günlerden biri. Güzel ve romantik bir gün geçireceksiniz ancak bazı sağlık sorunları sorun yaratabilir. Nispeten özgür olabileceğiniz için geleceğinizi planlamak için mükemmel bir gün. Ancak planlarınızı mümkün olduğunca pratik tutmaya çalışın ve havaya kaleler inşa etmekten kaçının. Çünkü bu hayalleri kurmak sizin için zaman kaybından başka bir şey olmayacak. Çünkü gerçekleşmeyecek. Yani e, çok uç bir örnek vereceğim ama mesela şimdi Amerika başkanı olmayı planlamak, hayal etmek gerçekten biraz saçma. Bunun gibi olmayacak şeyler düşünmekten vazgeçin. Evet, on iki burçla, on iki burcum için söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.